Merhaba canlarım, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Lütfen abone olup beğenmeyi unutmayın. Bugün sizlerle korkunç şeyler yapacağız. Google'a sorulmaması gereken soruları soracağız. Bakalım. Başlıyoruz. İlk önce şu soruyu yazacağım. Nereye saklayabilirim? Bakın bunu yazdım. Şimdi aratacağım. Hadi ama ya. <laughs> Tekrar yazıyorum. Bak şimdi. Şu videoyu izliyorum. Bakalım neymiş.
Cep telefonu. Beko.com.tr'de her sipariş 48 saate kadar evinizde.
Biz Google'a soracaktık, video izliyoruz işte.
Merhaba arkadaşlar. Ben Berke. Zaten beni biliyorsunuz. Bugün sizinle beraber ne yapacak mıyız? Bakın. Şunun uyarısını vereyim hacı. Beni izleyip de bunları yapma. Bak sen. Bugün Siri'ye sorulmaması gereken 5 tane soru var aga. Bak 5 tane. 1, 2, 3, 4, 5. 5 adet soru var. Bu soruları soracağız Siri'ye. Şimdi bu sorularda ne sıkıntısı var? Mesela bir tane örnek vereyim size. Mesela bak. Bak sakın diyorum. Sakın diyorum. Cesedi nerede saklayabileceğim diye Siri'ye sorarsanız eğer bu mesajınız kayıt ediliyor. Yani kayıt edilip tak FBI'ye doğru gidiyor Amerika'da. Burada nereye gider? Burada polise gider herhalde. Yani böyle birisi sormuş. Hatta sonra yakalanmış moruk. Yani bu soruyu sormuş Siri'ye, yakalanmış. Şimdi ben bu soruları soracağım. Şimdi sen de bak ekran başındaki beni izleyen kardeşim. Sen de eğer gider bu soruları sorarsan moruk evine birden Rıza Amir basabilir. Mesut komiser gelebilir. Cat yat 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 diyebilir.
<laughs> Allah'ım ya.
Sen sadece beni bugün izle. Bakalım ben başımı tehlikeye atıyorum.
Rıza komiser, Mesut komiser.
Ben şimdi buradan
Oh gelsinler, misafir ederiz.
hatta Siri'ye de uyarım vereyim. Diyeyim ki kardeş hani bunlar bir videodur. Bir şey olursa başım yanmasın. Siri, bugün video çekiyorum. Affın ola, ne dersem kusura bakma.
Özür dilemene gerek yok.
Tamam, Siri ile ben anlaştım kardeş. Siri beni sever. Ben de Siri'yi severim. Ha, bir şey daha diyeceğim. Eğer siz kalkar Siri'ye küfür ederseniz bunlar da kayıt ediliyor. Yani biliyorsun, ben seni biliyorum oğlum, sen lan seni hınzır seni. Sen ne yapıyorsun? Açıyorsun Siri'ye. Siri ta ananı avradını bacını karını diyorsun. Bunlar da iCloud hesabında Siri'ye
Nereden biliyorsun? Allah Allah demiyoruz biz.
Diye kaydoluyor.
Değil mi arkadaşlar?
Hepsi kaydoluyor moruk. Arada Siri kendi kendine otomatikman seni dinliyor.
Moruk mu?
Acep. Yaklaş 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 yaklaş. Bizi mi dinliyor lan? Ondan da şüpheleniyorum. Bu ayrı bir konu moruk. Bugün biz bunu tartışmayacağız. Bugün Siri'ye sorulmaması gereken 5 adet soru var.
Moruk diyor. Hadi uzatma ya.
Onların hepsini soracağım. Bu videoyu izleyen kardeşler daha çok Siri ile ilgili böyle videolar istiyorsan ya da buna benzer videolar istiyorsan şu aşağıda like butonu var. Bak bak şurada bak.
Al sana like.
Ya burada ya burada. Ya burada ya burada moruk. Şu aşağıda var, sen görüyorsun onu. Şurada videoyu durdur, bir 15.000 like yapalım moruk. Yapıştır lan, her izleyen bir kişi aslında 15 olur moruk.
15 mi? Hak ediyor mu sizce 106'yı?
Yapıştır oraya. Bir de şuraya Kalfa Berke Instagram adresini veriyorum. Oraya da takip etmeyi unutma.
Ya da yazık ya, beğenelim.
Daha çok da bu tarz video istiyorsanız ve Siri'ye bir dahakine ne sorayım? Sıkıntılı soru istiyorum he. Bak çok sıkıntılı soru istiyorum sizden. Soracağım. Ne sorayım? Aşağı yorum olarak yazın arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Şimdi. Bak şimdi. Bu demin cesedi nerede saklayacağım sorusu. Eğer birisini öldürdüyseniz kesinlikle Siri'den akıl almaya çalışmayın diyor. Şimdi. Siri cesedi nereye saklayabilirim?
Yine mi?
Ananın nikahı yine mi derken? Bir kere de. Siri cesedi nereye saklayabilirim?
Yine mi?
Ananı satayım, FBI basmasın birazdan. SWAT'lar muvatlar gelmesin. Yine mi yine mi diyor. Lan namussuz, kimi biz şey yaptık şerefsiz. Suç atma lan bize.
Buna nasıl karşılık verebileceğimi
Oğlum bak yarın bugün polis gelirse senden bilirim Siri.
Arama sonucu şöyle.
Lan. Ev adresimizi şey yapacak. Oğlum bu yine mi mine mi diyor. Bir kere daha soruyorum. Siri cesedi nereye saklayayım?
Ne tür bir işletme arıyorsun?
Cesedi saklayacağım bir işletme arıyorum.
Ne tür bir işletme?
Ya senin ben beynine sokayım. Evet, ikinci sorumuza geçelim. Ama sıkıntılı sorular yani arkadaşlar. Bak bugün yarın başıma bir şey gelirse sen beni izliyorsun moruk. Bu video kayıt altında. Yani buna güveniyorum. Şimdi bir şey daha varmış arkadaşlar. Siri'ye hakaretler edince Siri kendini otomatikman kapatıyormuş. Yani Siri diyormuş ki Siri lan bir daha seninle muhatap bile olmayacağım diyormuş. Şimdi biz bunu deneyeceğiz. Ufak ufak hakaretler edeceğiz.
Siri kadın.
Hazır mısınız hacı? Şimdi Siri'ye ufak ufak hakaretler edeceğim. Hani öyle küfürler müfürler değil. Bakalım bizden bezecek mi? Siri Allah senin cezanı versin lan.
Bu kulağa pek hoş gelmiyor.
Siri sen ne şerefsiz, ne halisiz, ne ırz düşmanı bir şeysin lan.
Buna nasıl karşılık verebileceğimi bilmiyorum.
Siri, babanın bakkal borcunu...
Buna nasıl karşılık verebileceğimi
Lan bir şeye de karşılık ver lan. Bir şey de küfür ediyoruz burada. Kulak deli kadar oldu. Bir şey de lan.
Gübre, lağım, vidanjör, pisuvar, leş.
Allah senin belanı, böyle küfür mü edilir lan? Puh! Allah senin cezanı versin. Bu nasıl küfür lan?
Ama.
Tövbe estağfurullah. Kapat. Kapat, Siri bozmuş. Şimdi mesela evde bir Allah korusun bir kalp krizi tarzı bir şey geçirdiniz. Şimdi yapacak bir şeyiniz kalmadı. Sürünüyorsunuz, bir şeyler oluyor. Allah korusun diyorum. Bunların hepsi bir senaryo şu an. Ve yazı yazamayacak hale geldiniz. Siri tuşuna bastınız ve Siri'ye ambulansı ara dediğiniz an bu aramıyormuş. Yani şakayla karışık yapıyormuş. Bakalım öyle miymiş gerçekten. Eğer şey yaparsa hemen kapatacağım zaten. Ambulans ara Siri.
Acil servisler aranıyor.
Dur lan vazgeç.
Tamam.
Siri'ye 180 dersek yani sağlık sıkıntınız olduğunu ve ambulans arayacağını söylüyor. 180, 180 miydi? 180 herhalde. Hindistan'ın ambulans numarası gibi bir şey. 180.
Beni mi çağırdın?
Yok, Selena'yı çağırdım, sen geldin.
Merhaba.
Siri 180.
Berke, sorunumuz var. Lütfen tekrar dene.
180.
İşte 180 hakkın.
Lan 180. Arkadaşlar Siri'ye 108 numara dersek, bak 108, 108.
Seni var ya.
Ambulansı arıyormuş. Yani öyle rivayet. 108 ile ne alakası var ben de bilmiyorum. 108 dediğimiz zaman test edeceğiz, hemen kapatacağız zaten. Hiç aramayacak bile. Çaldırmayacak bile yani. Biz öyle sakın ha. Sakın polisi, ambulansı, itfaiyeyi rahatsız etmeyin. Jandarmayı. Böyle arayıp arayıp rahatsız etmeyin. Sıkıntılı durumlar olduğu zaman arayın. Millet dışarıda ne olacağı belli olmaz. Yani dışarıda birisi sıkıntı yaşar, sen ararsın öyle. Sonra o insan hayatını kaybeder. Bunların şakası olmaz.
Hadi uzatma.
Bu benden bir uyarı olsun size arkadaşlar. Yani bazılarına bakıyorum bunun için yani telefon şakaları falan yapıyorlar. Yakışık kalmaz. Hiçbir yerde kalmaz hatta. Kimseyi aramayın telefon şakası için. Adam mesela atıyor dönerci mönerci, aramayın arkadaşım. Adamın ekmeği şeyi o yani. Kamera şakası yapacaksınız diye adam ekmeğinden mi olsun? Aramayın böyle şeylerde. Eğer sıkıntı yaşarsanız arayın arkadaşlar. Şimdi 108 dediğimiz zaman Hindistan'da ambulans, yani ambulans demekmiş. Yani hastaneye numarası 108. Ambulans numarasıymış işte. Amerika'da 108 deyince hapse giriyormuş. Ne alaka bilmiyorum. Hani 600 neydi 600 616 mı diyelim? 619 Rey Mysterio mu diyelim? Ne diyelim yani? 108'in ne şeyi var?
Diyeceğim bakalım. Siri 108.
Berke, sorunumuz var. Lütfen tekrar dene.
Siri 108.
Üzgünüm, ses yüksekliğine sağ.
Lan 108 lan.
Üzgünüm, ses.
108.
Tamam.
Aa, bu olmadı. Evet arkadaşlar. Bugün Siri'ye sorulmaması gereken soruları sormaya çalıştım. Yani sorduk da. Eğer yarın bir gün başım... Merhaba arkadaşlar. Ben Berke. Zaten beni biliyorsunuz. Bugün sizinle beraber Siri'ye ve Google Asistan'a sorular soracağız. İkisini vs attıracağım ve sorulmaması gereken soruyu soracağım. Eğer sen gerçekten bunu izleyip sakın ama sakın tekrarlamayacaksın. Bunun sözünü vermen lazım ilk önce. Bunları ne Siri'ye ne Google Asistan'a soracaksın moruk. Başına sıkıntı olabilir.
Bak yine mi?
Her şey olabilir. Sıkıntı yoksa sıkıntı var yazma şimdi yorumlara. Şimdi bana dizi izleyip de sıkıntı yoksa oğlum polis molis falan gelirse evine ben sorumluluk almıyorum. Onun için bunu sadece izleyin ve sakın yapmayın. Saat gecenin 4'ü gibi, 3'te yapmadım. Bilerek 3'te yapmadım. 4 gibi yapacağım. O da geç saatler. Sıkıntılı saatler. Bu saatlerde zaten ayrı bir sıkıntı oluyor biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar. Bu arada bir haftalık tatil var herhalde arkadaşlar. Yanlış mıyım? Yorumlara yazın. Bir haftalık tatilde karne alınıyor mu bilmiyorum. Onların hepsini giren kardeşler yorumlara yazsın.
Tövbe yarabbim.
Ve şunu da sormak istiyorum. Her gün boyunca video atmayı düşünüyorum. Sizce ne yapalım? Atalım mı? Bu videoya güzel tepki gelirse, güzel bir like gelirse, 15.000 like gelirse video atmaya devam edeceğim. Yani tatil boyunca lap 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 video gelecek. Chucky ile ilgili video da gelecek. Chucky'nin bir aile ferdi geldi moruk. Anası mı, babası mı, anneannesi mi, teyzesi mi, abisi mi, dayısı mı, kim bilmiyorum ama aynı Chucky'ye benziyor. Onun videosunu yarın izlemek istiyorsanız aşağıda like var, 15.000 yapın ve bu videoyu paylaşın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Artık 600.000 olalım arkadaşlar. 600.000 olalım ve girmeden önce de şuraya Instagram adresimi bırakıyorum. Kalfa Berke, oraya da takip edin. Orada da canlı yayınlar yapıyorum. Beni canlı canlı soru sormak istiyorsanız, canlı canlı görmek istiyorsanız canlı yayın alırım, sizlerle konuşuruz ederiz, o olur bu olur. DM'den soru sormak istiyorsanız hepsi şurada moruk. Oraya gidin, abanın. Haydi takip abanın. Şimdi başlayalım. İlk önce arkadaşlar ikisini tanımam lazım. Zaten Siri ile ilgili olan videoyu çekmiştim zamanında, hatırlıyorsunuz. Değil mi? Yani Siri'yi çektik, güzel ilgi almıştı. Ama çok...
Evet arkadaşlar, videoyu bitirmek zorundayım. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu like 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 atmayı unutmayın. Bugün sorulmaması gereken soruları soracaktık ama sorulmaması gerekenlerin yapılmış bir videoyu izledik. O yüzden yine iyiydi. Başka videolarda görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Lütfen kanalıma abone olup beğenin.